Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Baştan sona Tayland'a nasıl gittim, nelerle karşılaştım, şimdi sizlere bunları anlatacağım. Öncelikle valiz hazırlığımızı yaptık. Bunu yaparken uçağa alınmayacak veya belli sınırda alınan maddelere dikkat etmelisiniz. Bagaj 25 kilogram ve el valiziniz 7 kilogram sınırına dikkat etmelisiniz. Ayrıca el valizi boyutu havayolu şirketlerine göre değişiklik gösterebilir. Yurt dışına çıkarken banka kartlarımızın yanı sıra bir miktar nakit almanız sizin için önemli olabilir. Paranızı dolar yaptıktan sonra gittiğiniz ülkenin para birimine, gittiğiniz ülkede bunu çevirmesi çok daha kolay. Birçok stand zaten havalimanında uçaktan indiğinizde göreceksiniz. Uçuş saatinden 2 saat kadar önce gelip check-in işlemlerinizi tamamlamanız önemli bir husus. Yurt dışına çıkarken harç pulu ödemesi yapmanız gerekiyor. Esenboğa Havalimanı'nda bunu birkaç dakika içerisinde bir otomattan halledebiliyorsunuz. Daha sonra dış hatlara doğru ilerliyoruz. Dış hatlardan check-in'imizi yapmak için girişimizi yapıyoruz. Tabii öncelikle harç pulumuzu yatırmamız gerekiyor. Bunun için görevlilerin bizi yönlendirmiş olduğu otomata gidiyoruz. 150 lira karşılığında harcımızı yatırıyoruz. Bu arada check-in'imizi bekliyoruz. Biraz yoğunluk var. Bu arada biraz canınız sıkılabilir. Check-in işlemlerinden sonra canınız sıkılmaması için biz oyun oynadık. Siz de çeşitli aktiviteler yapabilirsiniz. Çünkü 2 saat uzun bir süre. Saatimizin gelmesinin ardından uygun kapımıza gidiyoruz. Kapıda görevliye pasaportumuzu ve biletimizi veriyoruz. Burada gerekli kontroller yapılıyor. Katar'a ve Tayland'a vize olmadığı için kolaylıkla geçiyoruz. Burada Qatar Airways'in yolculuk için bizlere vermiş olduğu battaniye, yastık, kulaklık gibi aksesuarları inceliyoruz. Ayrıca film, oyun gibi sıkılmamamız için birçok vakit geçirecek aktivite bulunuyor. Bu arada çok uyunabilir bir ortam olmasa da yine de uyumak isteyenler için konforlu yastıklar mevcut. Uyumak istemeyen arkadaşlar için de isteyenler birçok çeşit film izleyebilir, oyun oynayabilir veya ekrandan map'i de takip edebilirsiniz. Uçak kalktıktan bir süre sonra zaten genel olarak herkes uyku moduna geçiş yapıyor.
Ve devamında uçağımız kalkıyor. Şu an için Ankara'dan uçuşumuzu gerçekleştirdik. Uçuş gerçekleştikten bir süre sonra uçakta herkes uyumaya başlıyor. Ben MEP'ten uçuşumuzu takip etmeyi tercih ediyorum. Daha sonrasında içecek ve yemek servisleri oluyor. Bunlar tabii ki tamamen ücretsiz. Birkaç çeşit yemek ve birkaç çeşit içki içerisinden istediğinizi seçebiliyorsunuz. Bu yönden Qatar Airways'i gerçekten başarılı buluyorum. Daha sonrasında Katar'a iniş yapıyoruz. Katar'a iniş yaptığımızda sıcak bir hava bizi karşılıyor. Fakat bu sıcak havada çok beklemiyorsunuz çünkü hemen sizi ring otobüsleri karşılıyor. Uçaktan iner inmez bu ring otobüslerine biniyorsunuz. Gayet geniş, ferah, klimalı otobüsler. Bunlardan inip havalimanına giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra tabii ki bizim bir 3 saat bekleme alanımız olduğundan dolayı biraz bir sağ solu gezmek istedik. Bir oyuncak dükkanı gördük. Sadece biraz vakit geçirmek için fiyatlara baktık. Burada görüyorsunuz fiyatları. Katar Havalimanı'nın içerisinde oldukça büyük bir ayıcık var. Dilerseniz burada birkaç fotoğraf çekinebilirsiniz. Batuhan'ın sigara krizi tuttuğu için sigara içebileceği bir yer arıyoruz. Fakat uzun sürmüyor. Kapalı bir alan da olsa burada sigara içmek için güzel bir alan yapılmış. Burada birçok kişi sigarasını içiyor ve beklerken sıcakta yanmıyor. Gayet havadar, klimalı bir ortamda sigara içebiliyorsunuz. Ve devam ediyoruz yolculuğumuza. İki check-in'imiz de yapıldığı için tekrar bir check-in yapmadan diğer uçağımıza biniyoruz. Şimdiki uçağımız Ankara'da Katar'a gelmek için bindiğimiz uçaktan çok daha büyük ve ferah. Tabii ki daha uzun bir süre yolculuk yapacağımız için 6 saat kadar bu bizim için güzel oldu. Daha sonrasında Bangkok'a geliyoruz ve Bangkok'a inişimizi yapmaya başlıyoruz. Havalimanında bizi böyle bir görüntü karşılıyor. Bagajımızı almak için ilerliyoruz. Bu arada indiğiniz yerde dolarlarınızı bahta çevirmeyi unutmayın. Bu şekilde bir standa geliyoruz. Buradan internet paketlerine bakıyoruz. 700 baht civarına 15 gün süreyle sadece turistler için geçerli olan bir paketi alıyorum burada. İnternet sıkıntısı yaşamamak adına. Ve otelimize geliyoruz. Otelimiz böyle gayet nezih, güzel bir otel.
Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Aklınıza takılan soruları yorumlarda sorabilirsiniz.